Herkese merhaba. Ben Yoga Dayoga'dan Zeynep Şensoy. yirmi bir günlük serimizin üçüncü günündeyiz. Biliyorum bir tık hızlı, biliyorum belki bazı noktalarda zorlanıyorsunuz. Ama e, şunu söyleyeceğim akışımızla alakalı. yirmi bir güne yaydığımız bir süreç bu. Ve evet, tempo bir şekilde belki birazcık hani hızlı olabilir. Belki bazı noktalarda çok yoğun olabilir. Lütfen bırakmayın. Çünkü her zaman böyle ha yumuşak yumuşak yapacağız değil. Kasları çalıştıracağız, canlanacağız. Orada canlanalım, orada kuvvetlenelim ki o yirmi bir gün sonunda bir şey görelim bedende. Tamam mı? Yani sadece fiziksel olarak bahsetmiyorum. Gerçekten hem içimize hem ruhumuza hem de bedenimize yansısın onun şifası. O yüzden pes etmeyin. Ee, İlla ki zorlandığınız alanlarda lütfen çocuk pozisyonuna gelin, yerleşin. Ama zaten pozların alternatiflerini söylüyorum. Lütfen bırakmadan buradayız, beraberiz. Ben de zorlanıyorum. Ben de yani hamileliktir şunu bunu derken hani ben de ilk defa böyle bir hani seriye giriyorum. O yüzden dinleye dinleye bedeni ama bırakmadan gidiyoruz. Hadi gelin buluşalım. Çocukla başlıyoruz. Yerleştirdim, kondurdum dizlerimi. Bıraktım her şeyi aşağıya doğru. Kalçayı gönderdim topuklara. Burundan nefesi alıp boşaltıyorum. Ya alnın ya çenen konsun yere doğru. Kalça iyice topuklarına doğru gitsin. Aldığın nefese yavaş yavaş yükselt kendini yukarıya doğru ortaya. Boşalttığın nefesi aşağı bakan köpeğe doğru git. Kalçayı yukarıya arkaya doğru kaldır. Al nefes boşaltırken iki adım, üç adım gel matının önüne. Yarı yol kadar aç kendini. Geriye doğru al omuz başlarını. Boşalt nefes, kafayı aşağı düşür. Aldığın nefesi yukarıya doğru canlandır. Kollarını uzat gökyüzüne. Boşalt nefes. Kollar bedenin iki yanına. Bir daha. Al nefes, aç kollarını gökyüzüne doğru canlandır. Boşalt nefes, bedenini ikiye doğru katla, kır dizlerini, kafayı düşür aşağıya. Yarı yola kadar aç kendini, ileriye uza, bacaklarının arkasını düzelt. Nefesi boşalt, aşağı bırak. Avuç içini kökle. Sağ ayak geriye büyük bir adım, kasıkları açmaya, ısındırmaya başla. Sol ayak geriye büyük bir adım. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştir. Tamam. Al nefes, getir dizleri kondur yere. Al nefes, yüzüstü bırak kendini matının üstüne, uzat ayaklarını. Al nefes, boşaltırken yumuşacık bir kobraya doğru kalk. Belinin arkasına, kürek kemiklerin arasına dikkat et. Nefesi alıp boşalt, her şeyi bırak. Avuç içinden kökle. Kendini yukarıya. Oradan aşağı bakan köpeğe doğru kalçayı yukarıya arkaya doğru canlandır. Tekrar iki adım, üç adım matımın önüne gittim. Ayaklarımın arası kalça genişliği. Yarı yol kadar aç kendini, ileriye uza. Tekrar boşalt, öne doğru bırak. Aldığın nefese yükselt kendini. Aç kendini gökyüzüne. Boşalt nefes. Kollar bedenin iki yanına, bakışın karşıya. Bir daha. Aldığın nefes, açtın kollarını gökyüzüne. Boşaltırken öne doğru gelip katlandın. Her şeyi bıraktın.
Yarı yola kadar açtın, ileriye uzadın. Boşalttın nefes, öne doğru bıraktın. Avuç içini kökle, şimdi sol ayakla geri. Büyükçe bir adım. Sağ ayakla geriye. İkisini de aşağı bakan köpekte buluştur, uzat sırtını. Al nefes boşaltırken dizleri kondurdun. Aldın nefes boşaltırken yüzüstü her şeyi bırakıyorum. Avuç içimi kökledim. Bir tık daha yüksek bir kobraya doğru kalktım. Omuzlarım yumuşak. Nefesi alıp boşalt. Öne doğru bırak her şeyi. Tekrar dört ayaktan aşağı bakan köpeğe doğru canlandır. Uzat kendini yukarıya. Bakışı çevir matının önüne doğru. Belki artık bir adım. Hop, ikinci adımla matının önüne yerleş. Yarı yola kadar aç kendini, ileriye doğru uza. Tekrar öne doğru bırak, yumuşa. Şimdi hop squat'a doğru oturttur. Gel gönder popoyu geriye doğru. Diz kapaklarının üstünden ayak parmaklarını gör. Dizlerine dikkat et, içeriye doğru düşmesin. Kollar ya göğüs kafesi hizası ya kolların hizasına doğru, şey kulakların hizasına doğru uzasın. Nefes alıp boşal. Kollar bedenin iki yanı. Tamam. İnşallah sesimize sıkıntı yok. Çünkü dün seste sıkıntı var diye iki kez çektik, biliyor musunuz? <laughs> Öne doğru gelip katlan. Yani aynı akışı iki kez yaptım. <laughs> Yarı yola kadar aç, ileriye doğru uza. Nefesi boşalt, her şeyi bırak. Avuç içimi kökledim. Tamam, şimdi buradan bak kendine. Belki bir adım geri, bir adım geri yapabilirsin. Enerjin iyiyse şöyle minik bir adım atarsın. Topukları yukarıya doğru kaldırırsın. Avuç içinden köklenir. Böyle bir küçük tavşan gibi hop. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştirirsin kendini. Tamam. Al nefes boşaltırken hepimiz plankte buluşuyoruz. Omuz başlarımızı geriye alıyoruz. Parmak ucumuzdan canlandık. Bacaklarımız canlı, kollarımız canlı. Sonra ya dizler geliyor yere. Dört ayağa. Ya chaturanga'ya alçalıyoruz. Ya kobraya ya yukarı bakan köpeğe. Oh, bırak omuz başlarını aşağıya, kulaklarından uzaklaştır. Nefesi al, boşaltırken aşağı bakan köpeğe doğru yerleştim. Tamam. Sol ayak önde. Şimdi sağ bacağını kaldır yukarıya doğru. Hı hı. Dün gittiğimiz şekilde gidiyoruz. Çek sağ dizini karnına doğru. Hatırla, karnını içeriye çek. Dizini karnına çek. Ayak tabanını yeti geri yerleştir iki elin arasına. Gelmedi, tut, çek, canlandır. Sol ayak bir tık yana doğru açılıyor. Birinci savaşçı ayağımı buluyorum. Açıyorum kollarımı gökyüzüne. Canlandırıyorum kendimi. Arkadaki bacağın canlı. Ön diz kapağını hop dışarıya doğru aç. Karnını göğüs kafesini ön tarafa doğru çevir. Omuz başların yumuşacık. Nefes al boşaltırken el parmakların ya da avuç için geldiği yere hangisiyle rahat hissediyorsan yavaşça kaldır bacağını gökyüzüne doğru.
Bak bacakların yerde L yapabilir, V yapabilir. Hiç fark etmez ama açmaya çalış. Gideceksek hadi gel sağ elini sağ tarafa doğru aç. Sol elini beline getir. Göbek deliğinden, göğüs kafesinden çevir kendini ve aç kendini sol tarafa doğru. İyice geldiğin yerde sonra pozun detaylarına bak. Birazcık daha bacak kalkabiliyor mu? Biraz daha omuz başım geriye gidebiliyor mu? Biraz daha kolum gidebiliyor mu? Dengem iyiyse eğer belki bakışım sol elimin parmak ucuna doğru gidebiliyor mu? Boynun arkasına dikkat ederek. Nefes al, boşaltırken öne doğru gel. Avuç içini kökle. Tamam. Hop. Buradan ne yapıyorum? Buradan tekrar geldim. Topuğumu bu sefer ikinci savaşçıya doğru yerleştiriyorum. Tamam. Okey. Dünkü gibi ya el parmakların ayağının içinde ya avuç için yerde ya da dirseğin yerde. Aç kolunu gökyüzüne doğru canlandır kendini. Sağ dizim doksanda, nefesi alıp boşalt, omuz başlarını çek. Nefesi alıp boşalt. Hı hı. Yukarıya yüksel. Hemen gel ikinci savaşçıya yerleştir. Başının tepesine doğru uza, karnını içeriye çek. Kolların omuz hizasında. Nefesi takip ediyorum. Sağ diz kapağım dışarıya doğru açılma meyiliminde ki iç bacağı iyice hissedeyim, diz kapağımı koruyayım. Tamam. Nefes al, boşaltırken elini beline getir. Bacaklarımız kuvvetlendi değil mi? Düzelt bacağı. Dünkü gibi sol ayağını arkaya geriye şöyle paytak paytak aç. Gel yavaşça kalçayı sanki sol ayak topuğuna doğru oturtmak istiyormuşsun gibi yere doğru yaklaştır. Sağ ayak parmağını kendine çek. Burada kalabilirim. Burada kalabilirim. Hiç önemli değil. Yeter ki pozun o hani varyasyonlarını dene. Hangisi bugün senin bedenini istiyorsa, yapabiliyorsa oraya doğru git. Burada kalıyorsan buradasın. Bekle beni. Devam etmek istiyorsan elin gelsin yerleşsin. Açılsın sol omuzun arkaya geriye. Bununla birlikte dizin de dışarıya açılsın. Ve sağ kolunu gökyüzüne doğru aç. Nefesi alıp boşalttık. Bir tane daha al omuz başını. Nefesi alıp boşalttık. Tamam, ortaya doğru geliyoruz. Şimdi buradan ya eğer burada beni bekliyorduysan avuç içinden destekle kendini ya da hop havadan ve bacaklarından desteğini alarak tekrar ikinci savaşçıya doğru uzat. Arkadaki ayağın dış kenarını yere kuvvetli bastığından emin ol. Başımın tepesine uzadım, karnımı çektim, bacakları oturtturdum. İyice bacağı çalıştırıyorum, kası açıyorum. Koca bir kulaç atıp aşağı bakan köpeğe doğru gidiyoruz. Tamam, nefesi alıp boşalttık. Ha, şimdi sol ayakla öne bir, bir adım attık. Sağ bacağı kaldırdık yukarıya. Karnımızı içeriye çekerek, dizimizi karnımıza çekerek yukarıya sıçrıyoruz. Üç tane gel. Bir. Hop. Tekrar sıçra. İki. Hop. Üç. Yukarıya doğru. Hop. Tamam. Gel aşağı bakan köpeğe doğru yerleştir. Derin bir nefes al. <laughs> Dizleri getir kondur yere doğru. Oradan çocuğa doğru şöyle bir iki nefeslik mola ver.
Bileklerin, omuzların hepsi yumuşacık kalsın. Tamam. Ne kadar sıçradığın önemli değil. Sıçramamış bile olabilirsin. Orada üç ayaklı köpekte beklemiş bile olabilirsin. Bunların hepsi kabul. Bedenin bir şekilde kendi tatlı sınırını, bedeninin kendi noktalarını keşfetmeye çalışıyor.
Al kendini yukarıya doğru. Şimdi dört ayağa. Buradan tekrar aşağı bakan köpeğe doğru kalçayı kaldır. Tamam. Şimdi al sağ bacağını gökyüzüne doğru. Kıvır kendini tekrar yukarıya. Kıvır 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 kıvır. Bul twistini sağ tarafa doğru. Tekrar sağ dizini karnına doğru çek. Karnını içeri çek. Dizini karnına çek. Hep sağdayız. Şimdi tekrar sağ ayak geldi. İki elin arasına yerleştir. Sol ayak topuğunu düşürdüm. Bu sefer hop iki ayağım birbirine paralel oldu. Tamam mı? Yani iki ayağım da buluştuk karşıda beraber. Şimdi ayakları minicik paytak yana açıyorum. Minicik. Hı hı. Sonra kasığı iyice oturtuyorum aşağıda, böyle kocaman gepgeniş bir squat yapıyormuşum gibi oturuyorum aşağıya. İki diz kapağım da dışarıya doğru açık. İç bacağı hissediyorum. Arkaya oturarak kalçanın etrafını hissediyorum. Diz kapaklarım ayaklarımın böyle ikinci, üçüncü parmağını görüyor. İçeriye doğru düşürme. Diz kapağımızı koruyalım. Oturduk. Nefesi alıp boşalt, bekle. Hmm, nefesi alıp boşalt, bekle. Gitti gitti. Bir tane. Nefesi alıp boşalt, bekle. Şimdi bak. Sağ ayak parmağı yerde kalsın. Sağ topuğunu havaya kaldır. İndir. Sol ayak topuğunu havaya kaldır. Uf, indir. Şimdi iki ayak topuğunu da kaldır. İndir. Bıraktık. Öne doğru geliyoruz. Gel. Çevir sağ ayağını matının önüne. Getir avuç içini kondur yere doğru. Buradan ayakların arasını aç. Tamam. Avuç içini kökle. Buradan gidiyoruz, aşağı bakan köpeğe doğru yerleşiyoruz. Tamam. Hemen sağ dizini çek karnına doğru. Yine iki elinin arasına doğru yerleştir. Sonra sol topuğunu yere doğru koy. İki ayağın arasında kalça genişliği bir mesafe olsun. Şimdi buradan sağ ayağını biraz pıt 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 öne yürüttüm. Sağ ayak parmağımı kaldırdım, sağ topuktayım. Burada belki kendim çok esneyim ve fırt diye öne doğru kapanacağım. Belki birazcık daha sadece burada kalabiliyorum. Zeynep burası bile uf, bacağımın arkasını zorlamaya başladı. Burası biçim bile diz kapağımın arkası gerildi gerildi diyorsan burada kal. Biraz gitmek istiyorsak sol dizi geriye aldık. Biraz gitmek istiyorsak sol topu, sağ topu pardon öne doğru yürüttüm, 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 yürüttüm. Bacağımın arkasını açıyorum. Ama burada şöyle bir şey oluyor. Kalça böyle kendini kasık çapraza doğru çevirmeye başlıyor. O değil. Kendini çevir öne doğru. Çevir öne doğru. Sağ kasığı geriye doğru al. Popoyu öne doğru çevir. Omuz başlarını yumuşacık bırak. Ne kadar açılıyorsa bekle. Nefesi alıp boşalt. Bekle.
Nefesi alıp boşalt bekle. Belki benim için bir tık daha. Bir tane daha. Nefesi alıp boşalt bekle. Tamam. Şimdi bak. Avuç içimi kökledim. Buradan çekiyorum ayağı geriye doğru. Pıtır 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 gitti. Sol dizi birazcık öne doğru al eğer geriye doğru çektiysen. Buradan şunu yapacağım. Sağ ayağı geriye doğru attım. Ve sağ ayak topuğumu yana doğru düşürdüm. Sanki sağ ayak topuğumu ikinci savaşçıya düşürüyormuşum gibi. Tamam. Sol avuç içimi birazcık ortaya doğru aldım. Sol ayak parmaklarım içeriye doğru takılı. Sol bileğim, sol omuz başım aynı hizada. Sol dizim yerde, sağ ayağım yere kuvvetli bas. Şimdi dengen iyiyse sağ elini beline getir ve kıvır kendini sağ tarafa doğru. Tamam. Böyle sanki bir plank yaptık ama yan tarafta bir plank yapmışız gibi. Tamam mı? Şimdi burada iyiyse desteğini al hem dizinden hem ayak parmağından ve avuç içinden. Sağ dizini kendine doğru çek ve birazcık da dışarıya doğru aç. Hani havada sanki bacakların arasını açıyormuşsun gibi. Çek. Ayak parmakların iyice takılı kalsın. Nefesi alıp boşal. Burası ise burasında kal. Ya da belki sol dizini kaldır. Burada yanda plank'e doğru gel yerleş. Burada dizin havadayken sağ dizini karnına doğru çek, açıl. Omuz başların geride. Nefesi alıp boşal. Bir tane daha dizin havada veya dizin yerde, sol dizin fark etmez kal. Nefesi alıp boşal. Şimdi avuç içini getir kökle yere doğru. Tamam. Sol dizim hala yerde kalıyor olabilir. Hiç önemli değil. Sağ bacağı takip et benimle. Getir. Sağ dizini sağ diz kapağının üstüne doğru yerleştir. Uzat kendini yukarıya doğru. Tamam. Sağ diz kapağın neredeyse sağ kolunun üstüne gelip değdi. Arkada sağ bacağın canlı. Nefesi alıp boşal. Nefesi alıp boşal. Süpersin. Bak bırakmıyoruz. Avuç içimizi kökledik. Plank'e doğru gidiyoruz. Sağ bacak havada. Buradan ya dizler yere ya kobraya. Buradan benimle sağ bacak havada. Chaturanga'ya. Hop. Oradan yukarı bakan köpeğe. Süpersin. Oh açıldık. Gel. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştir kendini. Ah, nefesi al. Nefesi boşal. Nefesi al. Nefesi boşal. Harikayız. Sol tarafa doğru gidiyoruz. Aç kendini. Hadi bildiğimiz yerleri ilk iki gün yapıyoruz, üzerine ekleyeceğiz. Aç kası, aç bacağı, çevir bana kendine doğru. Haha. Bakışın sol koltuk altından çevirsin. Çek sol dizini karnına doğru. Bir sonraki pozda için hazırla kendini. Karnını içeriye çek. Dizini karnına çek. Tamam. Ayak tabanını getir. Yerleştir ellerin arasına. Gelmedi tut çek, hatırla. Sağ ayağını yana doğru aç ve birinci savaşçıya doğru yerleştir kendini. Yukarıya yüksel. Aç kollarını gökyüzüne doğru. Birinci savaşçıya oturdum. Omuzlarım yumuşak. Biraz önce hani o yük bindirdiğim yer artık Aşağı doğru indin ve dinlenmeye başladın. Bacaklarını hissetmeye başladın, kasıkları hissetmeye başladın. Öne doğru geldim. Ya el parmaklarımdaydı ya avuç içimdeydi. Burada bir şeyden destek bile alabilirsin. Evde bir sehpadan, bir koltuktan hiç fark etmez. Gel öne doğru aç bacağı. Nefesi alıp boşalt. Tamam. Bacak yukarıda, bacak aşağıda. Hatırla, yukarıdaki bacak canlı. Bir tık ileriye gitmek istiyorsak sağ el yana geldi. Bir tık ileriye gitmek istiyorsak sağ, sağ el belimize geldi. Açtık. Hop, sağ kolumuzu gökyüzümüze doğru. Tamam. İyi sen çevir kendini, iyi sen çevir kendini, iyi sen çevir kendini. Dengen iyiyse bak düşüp şaşabilir. Ben de titriyorum. Bakışını sağ elinin parmak ucuna doğru çevirebilirsin. Nefesi alıp boşal. Tamam. Geldiğin yerde sağ bacağı bir tık daha yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Geldiğin yerde bir tık daha omuz başlarını çek geriye doğru. Geldiğin yerde avuç içini kökle. Gel aşağı bakan köpeğe gidiyoruz. Kaldır kalçayı yukarıya arkaya. Derin bir nefes al. Nefesi boşal. Şimdi sağ ayakla minik bir adım attım öne. Sol bacak kalktı yukarıya doğru. Burada kalabilirsin, beni bekleyebilirsin. Ya da gel. Dizini karnına çek, karnını içeriye çek, yukarıya sıçrıyoruz. Hoppa. Bir, sıçradın. Yukarıdaki bacak canlı. İki, sıçradın. Bir tane daha. Üç, hop. Sıçradın. Aşağı bakan köpeğe geldin. Nefesi aldın. Dizler yere. Nefesi boşalttın. Çocuğa doğru gittin. Hmm. Her geçen gün, her geçen dakika bedenin yaptıkça pratikle kendi sınırının bir tık üstüne çıkabilir. Her pozda lütfen dikkat et. Herhangi bir iğne batması gibi bir acı olmasın bedeninde. Kasın gerilmesi, kasın yanması, bunlar zaten istediğimiz şeyler. Batma istemiyoruz. Kemikte acı istemiyoruz. Tamam. Nefes al, boşal. İleriye doğru git. Diğer taraftaki pozu unuttuk. Hadi gel. Yukarıya yüksel. Hmm. Aç kalçayı yukarıya arkaya. Şimdi yapalım. Aç bacağı yukarıya doğru. Çek hemen sol dizini karnına. Getir yerleştir. Tamam. Getir topuğu da düşür. Eğer Zeynep yapmadın öteki tarafı diyorsan süpersin. Şimdi bak. Getir. Ya sol el parmağın sol ayağın içine. Ya avuç için yere ya da dirseğin yere. Tamam. Aç sağ kolunu gökyüzüne doğru canlandır. Al omuz başını uzat kendine. Nefesi alıp boşalt, bekle. Ben de diyorum ki niye bu kadar kısa sürdü? <laughs> Arada geçiş unuttuk. Olsun. Tamam. Hadi yukarıya yüksel. Kollarını ön arkaya doğru aç. İkinci savaşçıya doğru yerleştir. Oturtur kası. Arkadaki bacağına dikkat et. Dış kenar yere kuvvetli bas. Tamam. İki bacağı da düzelttik. Şimdi çevirdik kendimizi. Sağ ayak parmağımızı arkaya paytak tarafa doğru açtık. Tamam. Şimdi kalçayı yerleştirdik. Sağ topuğumuzun içerisine doğru gidiyormuş gibi.
Tamam, buradan gideriz. Şimdi burası iyi. Burada kalacağım. Okey, yoksa devam ediyorsak sağ elimizi dışarıya yana doğru açtık. Kolumla sağ dizimi dışarıya doğru itiyorum. Omuzumla sadece dizimi dışarıya doğru itiyorum. Ve sol kolumu gökyüzüne doğru açıyorum. İki omuz başımda yumuşacık aşağıda. Nefesi alıp boşalt, bekle. Bir tane daha. Nefesi alıp boşalt, bekle. Tamam. Şimdi yavaş yavaş. Yukarıya doğru yükseldim. Hı hı. Gel. Gel yerleş. Ayaklarını birbirine paralel yap. Oturttur popoyu aşağıya doğru. Sonra ayaklarını bir tık yanlara paytak yap. Kalçayı iyice geriye doğru uzat. Kuyruk sokumundan başının tepesine doğru uzuyorsun. Dizleri yanlara doğru açtım. Nefesi alıp boşaltım, bekliyorum. Bir tane daha nefes alıp boşaltıyorum, bekliyorum. Şimdi kaldır topuğu, bekle. İndir. Tekrar diğer tarafta kaldır topuğu, bekle. İndir. Şimdi kaldır topukları. İndir, bekle. Tamam. Şimdi sol ayak parmağını öne döndü. Arkada bacağını yine ikinci savaşçı yapıyormuş gibi açtın. Ve oturtturdun sol tarafta ikinci savaşçıya doğru. Nefesi alıyorum. Nefesi boşaltırken sağ elle koca bir kulaç yapıyorum. Tamam. Şimdi bak sağ, sol ayağını yana doğru al. Ve sağ dizini kondur şimdi yere doğru. Hı hı. Peki. Burada yukarıya doğru yükseldim. Yavaş yavaş sol topuğumu öne doğru yürütüyorum. Yürütüyorum, yürütüyorum, yürütüyorum. Yine bak burada sağ sol bile kendini fark ettirir. Bu tarafta belki de daha kolay bir yerdesin, bilmiyorum. Bir tık daha geriye ileriye gitmek istiyorsa sağ dizini geriye doğru al. Tamam. Kasıklarına doğru otur. Bu sefer bak bedenin sağ tarafa doğru böyle açılmaya meyilli. Sen kendini matının önüne doğru iyice çevir. Kasıktan çevir, popodan çevir. Matının önüne doğru kasığın, kalçan paralel olsun. Ha, nefesi alıp boşalt, bekle. Burada belki ellerine bir blok alabilirsin. Böyle kalın birkaç tane kitabı böyle koyabilirsin. Ellerin arasında yükseklik ver. Gitmek istiyorsa bir tık daha geriye gidiyor. Çevir kendini matın önüne doğru. Nefesi alıp boşalt, bekle. Tamam, bir tane daha nefes alıp boşalttım. Şimdi toparlıyorum kendimi. Biraz sağ dizi ortaya doğru aldım. Topuğu çektim geriye doğru. Avuç içimi kökledim. Burada sağ diz yerde sağ ayak parmağım takılı. Sol ayak geriye gitti. Ve sol topuğumu yana doğru düşürdüm. Ne yapıyorum? Sanki ikinci savaşçı ayağıymış gibi bak. Sol ayağımın dış kenarı yerde. Sağ ayak parmağım takılı. Burada deneyeceğiz. Yine sağ avuç içim, sağ el bileğim, sağ diz kapağım, sağ ayak parmağım ve sol ayağımın iç kavisi neredeyse aynı hizada. Yani cetvelle çizilmiş gibi değil tabii ama. Tamam. Bileğimle omuz başım aynı hizada. Elimi getirdim, yerleştirdim belime. Tamam. Şimdi burada belki dizi çekeceğim burada. Buradan açacağım kendimi destek alırken. Tamam. Ve burada bayağı yukarıya doğru açacağım. Hala kasın iç kısmını çalışmaya, bacağın iç kısmını çalışmaya devam edeceğim. Omuz başlarım geride. Ya da belki
Hadi bir tık daha. Beni şöyle bir geliştirici bir şey olsun. Dene bir iki nefes. Burada yan plankteyken dizi alacağım. Karnıma çekeceğim. Bir tık da dışarıya doğru alacağım. Nefes alıp boşaltacağım. Tamam, bir tane daha nefes alıp boşaltacağım. Şimdi buradan avuç içimi köklüyorum. Ya dizin yerde ya dizin havada. Sol dizini gel çek. Gel çek. Sol dizin, bak sol dirseğinin üstünde, neredeyse kolun üst kısmında. Nefesi alıp boşalttım. Aç kası. Nefesi alıp boşalttım. Bırakma. Buradan sol bacak geriye havalandı. Sanki plankte bacağın havada gibi. Ya dizler yere, sonra kobraya, ya benimle çaturangaya. Buradan yukarı bakan köpeğe. Buradan aşağı bakan köpeğe. Harikasın. Nefesi al. Nefesi boşalt. Bir tane daha nefesi al. Nefesi boşalt. Süper. Bakışı çevir matının önüne doğru. Son bir şey. Ayak parmaklarını kapat. Topukları yükselt yukarıya doğru. Bakışın önde. Dizleri kır. Kocaman sıçrayarak matımızın önüne geliyoruz. Gel. Hop. Gittik. Tamam. Burada aç bacakların arasını. Bacakları paytak yap. Otur topukların arasına. Sanki böyle tam hani alaturka tuvalete oturuyormuşsun gibi. Derin bir nefes al burada. Nefesi boşalt. Süpersin. Oturttur popoyu. Hı. Şöyle uzat bir bacakları. Ellerin geriye gitsin. Salla. Salla. Nefesi al. Yumuşat. Bir tane. Ben de yoruldum. Nefesi al. Nefesi boşal. Salla şöyle. Tamam. Gel. Bacaklarını rahat bırak. Omuz başlarını geriye doğru al, geriye doğru al, geriye doğru al. Bak şöyle bir dans ettiriyormuş gibi üst bedenini. Arkada kürek kemiklerini hissettire, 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 hissettire. Bacakların arası rahat kalsın. Ellerini diz kapaklarına koy. Şöyle kocaman üst bedenimle bir daire çiziyorum. Ama bayağı abarta abarta şöyle öne gidiyorum. Yana gidiyorum. Geriye doğru kaykılıyorum. Sonra tekrar yana gidiyorum. Öne geliyorum. Diğer tarafa gel. Rahat bırak çeneyi. Bayağı abart. Hani bir şeye benzemek zorunda değil bak. Hani öne gidiyorum, geriye gidiyorum. Belimi rahatlatıyorum. Kası, kalçayı rahatlatıyorum. Hı hı. Öne doğru geldi. Yukarıya doğru yüksel. Al nefesi, kollarını gökyüzüne doğru aç. Şimdi yukarıda bir el bileğini yakala. Yukarıya doğru yüksel. Senden taraf, sağ tarafta sağ el bileğini yakala. Nefesi alıp boşal. Yukarıya doğru yükselt kendini. Sonra kendini hop sol tarafa doğru kıvır. Nefesi alıp boşalt. Gel. Diğer tarafa el bileğini yukarıya doğru askıla kendini. Nefesi alıp boşalt. Yan tarafa doğru git. Ortala kendini, toparla.
Aşağı doğru yerleştir. Süper. Şimdi aşağıda bacaklarım yumuşak. Sakin, rahat. Buradan bir tık yüz yogasına gidiyoruz. Eğer bir mola vermek istiyorsan şöyle bir uzan, bir sırt üstü bırak kendini. Sonra gel benimle. Ya da burada tamam bana yetti diyorsan gel bir şavasanaya, sırt üstü bırak kendini. Birkaç dakika sessiz bir şekilde meditasyonunu yap ve oradan kalk. Ama devam ediyorsak buradayız. Şimdi aşağıda şurada köprücük kemiğimiz var. Kemiğin orada parmaklarımla şöyle tatlı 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 minik minik daireler çiziyorum. Hmm, dokunuyorum göğüs kafesime. Nefesi alıyorum. Nefesi boşaltıyorum. Bir tane daha. Oyna oralarla. Tatlı tatlı dokun, tatlı tatlı dokun. Tamam. Sonra çeneyi arala, alt çene kemiğini. Aa, vur kaç, vur kaç. Bak aşağıdan yukarıya kulağının hizasında çık yukarıya. İn aşağıya. Tekrar aşağıdan yukarıya çık yukarıya. İn aşağıya. Üstteki çene kemiğine gel. Tıkı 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 vur. Sonra şakağa git. Alnına gel. Pıtır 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 vur. Belki o flow'lu hani akışın içerisinde ister istemez nefesi sıktın, çeneyi sıktın, arkaya enseye gel, tak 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 vur. Hı hı. Tekrar göğüs kafesine gel. Süpersin. Şimdi çeneyi aralıyoruz. Yumuşak bırakıyoruz. Bir tane daha çeneyi aralıyoruz. Yumuşak bırakıyoruz. Avuç içlerimiz şakağımıza gelip yerleşiyor. Şakaktan çapraza yukarıya kucaklıyorum kendimi. Ellerimle iyice askıladım göz kapaklarımı çapraza yukarıya. Omuz başlarımı bıraktım. Çeneyi de aralıyorum. Haha. Tamam. Gel karşıya, gözlerini buluş benimle. Tamam. Şimdi bak çene rahat. Ellerini de kuvvetli askılıyorken. Kapat gözlerini, kirpiklerini dokundur birbirine. Bekledim. Bir, iki, üç, dört. Aç karşıyı gör. Tekrar kapat, bekle. Bir, iki, üç, dört. Aç karşıyı gör. Son bir tane kapat. Bir, iki, üç, dört. Aç karşıyı gör. Ellerinle çapraza yukarıya çeneyi arala. Çapraza yukarıya saçına kadar şöyle kuvvetli bir ütü çek. Kürek kemiklerini hissederek kollarını indir aşağıya yumuşat. Omuz başlarım geriye bir. Omuz başlarım geriye iki. Omuz başlarım geriye üç. Süper. Yerleştir ellerini gülme çizgisinin üzerine. Üç tane A, O peş peşe. Gel. A, O. Bir daha aç. A, O. Kaş ve gözler sakin. Bir daha. A, O. Şöyle geriye doğru kulağın arkasına git. Boynunun yanından yine masajını çek. Ve yine başladığın yerde şurada köprücük kemiğim var ya, benim şurada mikrofon var. Tam şunun hizasında, çaprazda şuranın hizasında. Aşağı çapraza doğru çek şu tarafı. Ve boynun müsaade ettiği kadar
Geriye doğru devir başını. Arkada boynuna dikkat et. Ne kadar gidiyorsa o kadar gitsin. Ön taraftaki o streci bul. Yukarıda gözleri kapatabilirsin eğer kaşlar kalkıyorsa. Sakin kalsın alnının etrafı. Nefesin bir. Nefesin iki. Kafayı yana yatır. Çapraza yukarıya doğru aç. Omuz başlarını aşağıya indir ki boynunun etrafındaki o kası çapraza yukarıya uzadığını hissedesin. Toparla, ortaya gel. Boynuna dikkat et. Diğer tarafa doğru yatır kafayı. Diğer tarafa çapraza yukarıya doğru aç kendini. Nefesi takip ediyorum. Ortalıyorum. Sonra geliyoruz, buluşuyoruz. Aşağı çapraza doğru şöyle kendimize bir kucağa, kendimize bir sıvazlama yapıyoruz. En yukarıya çıkıyoruz. Avuç içimize yukarıya doğru. Bir, iki, kuvvetli bir ütü çekiyorum. Üç, sonra çapraza ütü çekiyorum. Bir, iki, üç. Diğer tarafa ütü. Bir, iki, üç. Süpersin. Arala çeneyi tekrar. Rahat bırak. Çene kemiği müsaade ettiği kadar açıyorum. Zorlamıyorum. Nefesi al. Sonra nefesi ağızdan duy. Tekrar derin bir nefes al. Nefesi ağızdan boşalt. Acele etme. Eğer gözleri benim gibi kapadıysan yavaş yavaş arala gözleri. Kollarını yanlara doğru devir. Al nefes, tekrar göğüs kafesine doldur nefesini. Boşalt nefes. Ellerini göğüs kafesinin önünde bir araya getir. Hı hı. Bugüne de kocaman bir teşekkür, kocaman bir şükür. Hepimize şifa olsun. Yarın buluşmak üzere.